Ceylin nereye gidiyorsun? Arabalara mı bineceksin? Bin bakalım.
Hadi gel araba alalım. Burada yiyor. Gel gidelim.
<laughs> Gel bakayım, nereye gidiyorsun?
Gel şuraya gidelim.
Ceylin Ada. Ceylin bir şey söyleyeyim mi? Ceylin bak gel, şu küçük bisikletlere de binebilirsin sen. Hadi geç bakalım, dikkatli ama bak.
Kaydıraktan kayalım mı?
Anneciğim bununla mı süreceksin burada? Kalk kalk kalk, dur yardım edeyim sana. Heh, hoppa.
Geldim, hadi gidelim.
Ceylin.
Gel hadi gidelim.
Ay yavaş <laughs> yavaş Defne. Defne seninki iki kişilik biliyor musun? Ay yavaş Defne, önüne bak. Heh. Hadi git git sür. Niye takılı kaldın? Ceylin'e de ayaklarına dikkat et. Efendim.
Gidelim. Buradan yürüyeceğim.
Hop yavaş.
Bir şey olmaz ki.
Yavaş yavaş yavaş.
Gel gel.
Anneciğim dikkatli çık. Bence siz bırakın Ceylin kendisi çıksın. Ben çıkacağım. Efendim. Ceylin nerede? Ceylin Ada nerede? Gel. Hadi sırayla kayın. Tamam sırayla kayın, tamam mı?
Oha bayağı.
Ceylin Ada ayaklarını havaya kaldırıp kay. Heh öyle anneciğim.
Ayağım sürttüm. Ayağım sırtım acıdı.
Yavaş ayaklarını kaldır. Defne yavaş, sen onu çekme, kendisi kaysın.
Ceylin tutunarak geliyor.
Gel Ömer, gel Ömer, çekil oradan ablacığım.
Bir de oradan kayalım mı? Çıkabilir miyim acaba?
Kayın bir daha kayın. Gel Ceylin Ada gel.
Tamam gelin bir daha kayalım. Orası eğlenceli.
Ceylin Ada. Ceylin beni de bekle. Ben yolu bilmiyorum. <laughs> Yavaş. Ceylin size tutunmasın. Aa bu neymiş böyle? Defne ya, korkuttun beni. Oo Ceylin.
Gelin buradan.
Ceylin sen bütün zorlukları aşıyorsun Ceylin.
Buradan yok mu ya?
Buradan yok muymuş?
Oradan yok. Oradan kaydırak üstünde kalıyor. Atla buradan.
Hadi gel bakalım.
Buradan gideceğiz.
Ceylin dur. Sen buradan geçme. Şuradan yürümeye çalış. Neden buradan yürümüyorsun?
Ben burada korkuyorum. Anne ben burada yürüyorum.
Hadi gel bakalım. Gel gel gel.
Teyze bak, teyze tahtası var burada. Teyze buradan çıkacağız.
<laughs> Ceylin dengeyi kullanmıyor. Hadi çıkın çocuklar hadi.
Aynen.
Ah yavaş.
Gelin ben de sen.
Hadi gel gel.
Ay bir şey söyleyeceğim. Biz nasıl tırmanacağız buradan?
Gel gel sen gel, onlar gelir.
Ceylin biz nasıl tırmanacağız?
Büşra abla siz kaydırak bulun kayın.
Aa. Ceylin o zaman ben aşağıya inip bekleyeceğim seni.
Ay.
Ömer haydi kay.
Gelin gel. Ömer gel.
<laughs> Ay çok kötü. Gel.
Çok rahat.
Gel Ceylin nereye gidiyorsun? Ceylin sen nereye gidiyorsun?
Anne benim
Çıkamıyorsun anneciğim sen. Kalk kalk kalk. Hoppa.
Gel.
<laughs> Yavaş hadi.
Aa, yok. Gel.
Ceylin. Hoppa. Defne ama kalkman çok tehlikeli.
<laughs>
Neden kalkıyorsun?
Orada kayamadığım için kalktım.
Ceylin.
Ceylin hadi gel bir daha gidelim.
Hoppa.
Ceylin. Hadi gel. Ceylin tramboline gidelim mi?
Gel Ceylin Ada gel.
Bak şurada bir yer var. Tramboline gidelim mi Ceylin? Evet. Hadi gel tramboline.
Ceylin. Ceylin.
Ceylin bak. Ceylin. Sen takip et.
<laughs> Defne. Ceylin Ada gel şu kaydıraktan kay gel.
Ben Ceylin'in önü toplam.
Ceylin ha gayret.
Abla bana var. Abla bana var. Ya bak orada top var.
Kay bakalım kay.
Bir.
<laughs> Ceylin Defne kayboldu. Ceylin bak Defne kaybolmuş. Acaba nerede Defne? Bana bakar mısın? Ceylin bana bakar mısın? Ceylin Ada. Ceylin. Şş.
Ay nefessiz kaldım.
Ay yani uzun süre çıkmadın. Bir an burada yoksun zannettim Defne.
Ay çok iğrenç.
Yavaş yavaş bak Ceylin'i acıtabilirsin Defne Alya yavaş.
Bak.
Ceylin Ada.
Aa, oraya gidelim. Gel eve gidelim.
Nereye gitmek istiyorsun?
Eve gitmek istiyorum galiba. Gel gel.
Gel bakalım, geç bakalım. Şu eve geç, gel. Yavaş, aferin. Gel anneciğim, önüne bak anneciğim. Ceylin Ada, Ceylin sen sevdin mi burayı? Bir şey söyleyeceğim. Ceylin bu kimin evi? Bu kimin evi ya? Senin evin mi komşu? Gelebilir miyim ben de evine? Ceylin Ada ben de gelebilir miyim senin evine? Ceylin kapın nerede? Senin kapın yok.
Benim kapım yok da ben bunu açacağım.
<laughs>
Abla, Ece'nin sana dövüyor. Döye döye.
Ceylin abilerin nerede ya? Nerede bunlar ya? Ceylin bir şey söyleyeceğim. Gelsene bak şunlarla oynayalım mı beraber? Bir gelir misin bak?
Gelin gel bak bunlardan ev yapalım.
Gel şunlarla oynayalım mı? Hadi gel yanıma gel. Tamam kay gel sonra olur mu?
Ben Ceylin'e kulübe yapıyorum.
<laughs> Defne gel bak seninle tünel yapalım. Gel bak bunları ters çevirelim. Şunları bak ters çevirelim. Heh. Şunu da getir.
Şurada da var.
Evet orada da bir tane daha var. Anneciğim gelsene buraya yanımıza gel. Beraber oynayalım. Ceylin Ada. Bak Ceylin bak şunu da getir. Gelin bakalım buraya.
Biraz ağır.
Ağır mı? Gel. Sürükle Defne. Gel şuraya koy ablacığım bak. Ceylin içinden geçebilir misin bunun? Bak tünel yaptık. Defne gir bakalım. Sen sığar mısın?
Çok zor.
Olmaz ki burası. Ceylin bak ablan gitti. Sen de gidebilirsin. Kalk. Kalk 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 sen de koş. <laughs> Çıktın bak. Burası tam Ceylin Ada'ya göre. Ceylin Ada git bakalım. Anneciğim çıktın mı? Gel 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 gel. Tekrar gir bakalım. Ceylin Ada. Aa bak çıkış kapanmış. <laughs> Açtı. Ceylin gel bak bunlarla da yapalım gel. Bak gel anneciğim gel bak şunları şöyle üst üste koyalım. Yavaş yavaş yıkılırsınız. Bak Defne devrildi Ceylin.
Geri geri geliyor. Ceylin orada mı kaldın? Gel ben seni çekeyim gel. Hoppa. Bir şey söyleyeceğim. Sevdin mi sen burayı?
Evet.
He, çok güzel değil mi?
Anne!
Efendim.
Kocaman ev.
Kocaman ev var. Evet git bak gir, ben geleceğim. Sana misafirliğe geleceğim. Tamam tamam taşıma artık gel. Bak devriliyorsun zaten. Gel bak Ceylin adaya misafirliğe gidelim. Gel Defne. Gel. Komşu komşu müsait misin acaba? Müsait değil misin? Ama biz sana kahve içmeye gelmek istemiştik de. Gelebilir miyiz?
Evet.
Ama galiba ben bu eve sığmam. Ben burada oturayım olur mu?
Evet.
Seninle camdan cama konuşalım.
Evet.
İyi misin?
Ben gidip gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Tamam git, bekliyorum ben seni. <laughs> Bir kayıp gelecek komşum.
Gel kayalım.
Ben seni bekliyorum, tamam mı? <laughs> Buluşamadılar. Ceylin. Ceylin. Ceylin bir gelsene şurada bir kaybolsana ya. Bir atla bakalım, yüz bakalım bu havuzda gel. <laughs> Ya çok güzel ya.
Bu ortaya gel ortaya.
Ceylin kayboldun, kalk kalk.
Ceylin bu ortaya gel, seni kaybedelim.
Gel. Hadi kaybol bakalım. Yüzün açıkta kalsın ama tamam mı? Yüzün kaybolmasın. Seni bulabileyim.
Yoksa seni asla bulamayız.
Ya bir Ceylin ya. Neden bozdun?
Ceylin bak bana bak.
Ceylin ada. Ceylin. Ceylin.
Ceylin bana bak. Ceylin.
<laughs>
Ceylin.
Oh oh Ceylin kayboldu. Ceylin kalkamıyor musun?
Kaydım.
Ceylin kalkamıyorsun. Ceylin biz küçük arabalara gidelim mi?
Evet.
Tamam bak bu kadar yüzdüğümüz yeter değil mi? Küçük arabalara gidip biraz da küçük arabaları sürelim. Ne dersin? Ama anneciğim beni de arkana gezdirir misin?
Olur.
Arkana alıp. Olur mu?
Ne? Ne?
Ben de senin arabanın arkasına bineyim mi? Hadi gidelim bakalım.
Neye?
Küçük arabalara gidelim. Ceylin. Ceylin ben senin arkana binemeyeceğim ama galiba. Sığmam çünkü ben buna. Değil mi?
Ceylin Ada bir şey söyleyeceğim. Sen dengede yürüyebilir misin?
Nerede? O yukarıda.
Gel bak gidelim buraya gel. Ceylin gel.
İstek.
Hangisine bineceksin? Bin bakayım. Bak gel anneciğim gel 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 Ceylin gel. Gel buna binebilirsin sen. Nereye gidiyorsun? Gel dengeye gidelim gel. Gel bak sana göstereceğim. Gel şuraya gel. Ya bak ben sana dedim ama kayıp düşersin diye.
Gel buna bin. Bin.
Musab sen sür, Ceylin arkaya otursun. Ceylin sen gel arkaya otur, abin sürsün.
Benim dizim buna çarpıyor. Daha rahat sürer.
Ayaklarını kaldır havaya. Heh. <laughs> Ya sen neredesin Defne ya? Ceylin gel biz de Defne'nin yanına gidelim tamam mı? Olur mu Ceylin?
Ceylin anneyi duydun mu?
Ya bir şey söyleyeceğim. Siz buralara geldiniz mi hiç?
Evet.
Ceylin buralara da girelim ya.
Hadi gel oraya.
Gel hadi gel.
Gel hadi gel. Sen bineceksin arkaya. Evet. Tamam hadi düşme.
Hadi bakalım.
Benim ayağım pedala sığmıyor.
Evet sen böyle sür. Ceylin bak bakayım bana. Oo çok güzel ya. Ceylin ya. Yavaş yavaş abine söylemeden inme.
Efendim?
Neye bineceksin?
Buna bineceğim. Sen bunun arkasına mı bineceksin önüne mi? Hadi bu sefer arkanı.
Nasıl süreceksin sen bunu? Bak bir şey söyleyeceğim. Ayaklarını pedallara koyar mısın? Bak pedala koy ayağını.
Ben de arkana bindim.
Heh.
Ben gidiyorum, bana yetişemezsin.
Heh, aynen öyle. Böyle süreceksin anneciğim.
Otur. Ben sen.
Yavaş yavaş kayarsın bak.
Tamam.
Burası kaygan anneciğim.
Oradaki daha rahat.
Ayaklarını koyuyor ya bak, evet bunda yok o.
Orada da küçük var.
Evet. Yetişmez ki Ceylin ayakları oraya. Ya sen çok iyi sürüyorsun biliyor musun? Go kart gibi zaten. Bu çocuklar için go kart. Anca bu kadar oluyor çocuklara.
Büşra da ayağımın sığdığı kadar.
Evet bak bu da <laughs> yavaş yavaş nereye gidiyorsunuz?
Ayağım sığmıyor dönmüyor ki.
Ceylin nereye gidiyorsun? Ceylin yavaş ama söylemeden olmaz anneciğim. Gel bak gel biz seninle güzel yerlere gidelim.
Ben de.
Gel farklı yerlere gidelim.
Hadi gel şuraya gidelim.
Bisiklet süreceğim diyor ya.
Küçük boyu sen. Ceylin o senin boyun kadar.
Defne sen ne oynuyorsun orada? At bakayım bir tane. Hadi at. Aferin oldu.
Bende fren de var.
İyi bari ne güzel.
Büşra abla bir bisiklet bir scooter. Bunu kırmışlar, geri yapmışlar.
<laughs>
Veya şurada fren falan var.
Nereye yıkmışlar? Olabilir çocuklar işte.
Bunu komple Buralı mıymış?
Hadi in bak, ben sıkıldım buradan ya. Daha güzel yerlere gidelim.
Hadi gel geçtim. Geçtim.
Hadi gelin. Ceylin. Heh, bak dikkatli. Aferin, düşmeyin sakın. Düşerseniz yanarsınız. Ceylin başarıyorsun, az kaldı. <laughs> Ceylin Ada.
Buradan burada labirent var.
Ceylin. Nerede bakayım ya? Ben de geleyim. Nereye gidiyoruz?
Gel gel.
Ceylin, aa, ne varmış burada? Çok dar bir alan. Ya bir şey söyleyeceğim. Nasıl bulacağız yolumuzu?
Şimdi parkurumuz burası.
Çıkış nerede? Bulduk çıkışı ya.
Şimdi parkurumuz burası.
Gel Ceylin. Ceylin.
Tamam, yavaş yavaş gidelim.
Hızlı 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 koş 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 koş.
Gel gel buraya gel.
Git bakayım git. Ceylin Ada.
Hadi gel sen de. Hayır, yerlere basma. Yerler lav. Zıpla burada. Burası kapalı.
Nereye gidiyor burası? Buraya yol yok, evet.
Buradan.
Çıkacaksınız. Çıkış var.
Buradan gelin gelin.
Ceylin buradan geç. Bak Ceylin. Ceylin buraya niye çıkıyorsun?
Şu kaydıraktan kaydırak.
Ceylin Ada sen kaydırağa gitme. Gel biz aşağıda bekleyelim. Gel Ceylin. Anneciğim burası bak bu kaydırak sana göre değil. Bak bu çok dik bir kaydırak. Sen diğer tarafa git, bekliyorum seni orada. Ceylin. Ceylin niye beni duymuyorsun? Hadi gel gel gel. <laughs> Yavaş ama vallahi sen beni korkutuyorsun. Aferin.
Ben de oradan çizdim.
Bak ya bak Defne nasıl çıktı Ceylin, gördün mü? Defne çık bakalım. Sen nereye gidiyorsun, gel. Bak kötü kayıyorsun. Hadi gel Defne gel. Nereye gideceksin? Bakayım ta sona gidebilecek misin sen? Oo. <laughs> Geri geldin gel.
Ay. Ay çok kötü canım.
Gel bakayım Ceylin nerede? Ceylin. Ceylin sen neredesin? Ceylin Ada. Ya arkadaşlar Ceylin nerede Ceylin? Ya sen ne ara oraya gittin ya? Hadi kayın bakalım. Bekliyorum ben sizi aşağıda. Kocaman bir oyun alanı. Ceylin Ada nerede bakalım? Ceylin. Ceylin neredeymiş? Bak ya. <laughs> Ceylin gel bakayım. Nereye gidiyorsun? Yo, nereye gidiyorsanız fark etmiyor. Defne kay bakayım.
Beni çeksene ya. En tepedeyim. Kay. Kay. Bütün evden duydu çığlığını.
Ceylin neredeymiş ya? Ceylin gidemedim bir türlü şu kaydırağa. Kızım hadi seni bekliyorum Ceylin. Yol çok uzun Ceylin Ada ya. Bak biraz daha şöyle çıkman gerekiyor. Yukarıya çık. Küçüğüm ya. <laughs> Bekleyelim bakalım şu kaydırakta. <laughs> Ceylin sen neden hızlı gelmiyorsun anneciğim?
Hadi gel. Ben diyorum üstüne.
Terledin mi acaba sen? Ceylin terledin mi?
Top edeyim.
Ceylin bir şey söyleyeceğim. Videoyu kapatıyorum. Bir öpücük gönderir misin? Ceylin Ada.
Ceylin gel burada binelim. Gel burada binelim.
Ceylin hadi kocaman bak bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Kocaman öpücük gönder. <laughs> Kocaman öpücük gönder. Ceylin Ada.
Yoruldum. Ceylin.
Hadi artık videoyu kapatıyorum çocuklar. El sallayın. Öpücük de gönder. Ceylin Ada sen bir şey söylüyordun ya, kanalımıza abone olmayı unutmasınlar değil mi?
Evet.
Söyle bakayım. Arkadaşlar kanalımıza abone olun de. Tamam hadi sen git bakalım. Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da beğenin.